Evet kıymetli izleyenler, Şehrin Nabzı programında bugün sevgili izleyenler neredeyiz? Cittaslow, sakin şehirdeyiz. Bugün Seferihisar Mandalina Şenliği'nin 21. yılı sevgili izleyenler kutluyoruz. Bakalım bu güzel ambiyansta, her yerin turuncu olduğu bu güzel sakin şehrimizde Mandalina Şenliği sevgili izleyenler bu bölgemizde nasıl olacak? Buraya katılan kıymetli belediye başkanımız, protokol, vatandaşlarımız, üretici, tüketici neler söyleyecek? Hep birlikte izleyelim. Kortej başlamadan önce dedik ki sevgili izleyenler esnaflarımıza gelelim, onları bir dinleyelim. Buraya gelen üretim yapan güzel hanımefendilerimiz öyle boş gelmemişler, hünerli eller çalışmış.
Evet, merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Seferihisar ne yaptı maşallah, her sene maşallah mandalina şenliği bahane diyoruz.
Evet. Aynen.
Bugün her şey görücüye çıktı.
Evet, mandalina şenliği bahane, lezzetlerimiz şahane.
İple çekiyor musunuz mandalina şenliğini?
Tabii ki aslında biz ilk defa katıldık ama yani acayip heyecanlıyız ve çok zevkli, çok mutluyuz.
Ne yaptınız söyleyeyim bakın, börekler neler var burada?
Ispanaklı böreğimiz var, pırasalı böreğimiz var, cevizli kalbura bastımız, cevizli baklavamız var, keşkeğimiz var, buranın meşhur zaten.
Oo, olmaz olmaz.
Evet, evet.
Yöresel çalışıyoruz.
Tabii ki pekmezimiz var, kekik suyumuz var, her şeyimiz var.
Yani harika.
Afiyet olsun.
Tavuklu mu etli mi?
Tavuklu.
Heyecan nasıl?
Güzel, katılım güzel, yok.
Bugün ne bekliyoruz kendi adımıza festivalden?
Nasibimize ne düşerse.
Evet. Heyecan nasıl? Mandalina şenliğine katkısı ne oluyor Seferihisar'a?
Ya, tabii ki birazcık daha hani tanınıyor. İnsanlar gelip birazcık vakit geçirmiş oluyorlar. Biraz da moraller de düzelmiş oluyor.
En azından burada ya değerli üretim yapan insanlarımız para kazanmış oluyor. Mandalina pastası, şu anda mandalina suyu. Daha ne olsun?
Sağlık olsun, iyilik olsun, memlekette huzur ve bolluk bereket olsun.
Şu an sevgili izleyenler, Seferihisar'ın olmazsa olmazı mandalinası ve mandalina suyu. Ve şu anda teşekkür ediyoruz. Bakın gerçekten şu anda her yer turuncu. Tam bir C vitamini. Herkes bana bakıyor. Veriyor muyum? Vermiyorum. Çünkü niye vereyim? Onlar içiyor. Bakın sevgili izleyenler. Hakan abim de şu anda kameraman usta şu anda sular akmaya başladı. Ama benimki sadece orijinal mandalina suyu akıyor.
Enerjim mükemmel oldu. Ne yaptın bana ya?
Güzel oldu değil mi?
C vitamini yüklemesi yaptınız.
Mandalina suyu.
Değil mi?
Mandalina suyundan.
Teşekkür ediyoruz.
E vitamini.
Emeğinize sağlık.
Afiyet olsun.
Kıymetli kimler varsa anne babanıza, üretime katkı veren kıymetli evlatlarınıza teşekkür ediyoruz.
Annem, babam. Sağ olun. Çok teşekkür. Biz de teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bugün her yer sevgili izleyenler turuncu. Seferihisar'a bizler 13 yıldır geliyoruz ve bu güler yüzlü ablalarımızın enerjisi sevgili izleyenler yerinde doğal. Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Bu enerjiyi neye borçluyuz? Mandalina'ya neye borçluyuz?
Mandalina toprağımıza borçluyuz.
Helal olsun.
Toprakta yaşadığımız için, toprakta hep toprakla uğraştığımız.
Sen şimdi bana bir gönderme mi yapıyorsun? Evet. Sen toprakta yaşıyorsun, ben betonun üstünde yaşıyorum.
Aynen, aynen.
Bugün mandalina şenliğine nasıl geldiniz? Boş gelmemişsiniz.
Boş gelmedik. Çalıştık, dirindik, hepsini ürettik.
Kolay mı şu mandalinanın bu hale gelmesi? Kolay mı bu hale gelmesi?
Zor.
Bakın sevgili izleyenler, ince kabuk olduğunu görün. Gerçekten Seferihisar'ın mandalinası anlatılmaz, yaşanır. Bakın,
Bu mandalinin tadı farklı.
tadı farklı.
Birinci oluyor festivalde.
Evet, birinci oluyormuş. Ben de birinciyi buldum. Bakın, görüyorsunuz. Veriyor muyum? Veriyorum. Yarısını veriyorum. Yarısını da ben alıyorum. Hadi yiyelim mi?
Afiyet.
Hadi başlayalım. 1, 2, 3. Kıymetli izleyenler, aslında bizler için sevgili izleyenler bir nostalji oluyor. Ben buraya 13 yıldır geliyorum. Sağ olsun böyle güzel insanlar biriktiriyoruz. Paradan daha kıymetli. Bakın, kolay sevgili izleyenler, mandalina'nın ne yaptık? Börekleri, pastalarını gördük. Suyunu içtik. Mandalina kendisini yedik. Abi de bakın sevgili izleyenler, mandalinalarımızın bir özelliği var. Kolonyası da oluyor. Bunu da sevgili izleyenler tadı çok başka, sıkıyoruz. Yani bugün mandalina'nın kokusunu alıyoruz. Aslında mandalina burada Seferihisar'da her şeyle değerlendiriliyor mu?
Değerlendiriliyor. Evet, değerlendiriliyor.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Öncelikle bir anlatın. Seferihisar Mandalina Şenliği'nin sizler gibi kıymetli üreticilere, ev hanımlarına büyük katkısı ne oluyor?
Her sene bu günü iple çekiyoruz. Üretimimizi kendimiz yapıyoruz ve kendi ürettiğimiz malzemelerle çıkmaya çalışıyoruz. Herkesten farklı olarak ben ağaçlar yapıyorum, mandalina ağaçları ve çok büyük talep görüyorum. Bu şekilde.
Yani mandalina hayat veriyoruz. Kurutulmuşu var.
Evet,
Yani bu sevgili izleyenler uzun süre bunu saklayıp canı çektiği zaman yiyebilirsiniz.
7,5.
Bakın burada ağaçları var. Mandalina ile ilgili sevgili izleyenler Seferihisar'da merak ettiğiniz her şey şekerlemeleriyle, standlarda, lokumlarıyla yerini alıyor.
Evet.
Daha ne olsun?
Daha ne olsun?
Yani bir tek sevgili izleyenler Murat. Yani benim şu anda lokumum yok.
Hemen lokum verelim.
Hayır hayır, yani ben de lokum alabilirmişim yani burada.
Evet, olabilir misiniz? <laughs>
Değil mi?
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Bugün her yer turuncu. Cittaslow sakin şehirliğini bugün mandalina şenliğiyle bozuyor. Mandalina şenliği diyoruz ki bahane diyoruz. Bütün herkesin kaynaşması şahane.
Şahane.
İpek maşallah sevgili izleyenler boş durmamış, üretime devam etmiş.
Devam etti.
Ne yapıyorsun? Şimdi bir anlat. Burada neler var? Bunların ne işe yarıyor? Çok kısa olarak bize bunu bir anlat.
Bunlar genelde saksı, mumluk, kalemlik olarak kullanılıyor. 7'den 70'e bütün kesime hitap ediyor ve üstlerinde notlar da var. Herkes kendini burada bulabiliyor açıkçası.
Yani bulmak için.
Genelde Nazım Hikmet, Cemal Süreyya'dan notlar yazmaya çalışıyorum.
Ben sevinince annem gibi rengarenk reçeller dizerim. Kalbimin raflarına Didem Madak. Maşallah çok güzel.
Evet.
Demek ki ne yapıyoruz? Aslında bir yandan üretime katkı veriyoruz.
Tabii.
Bir yandan da ne yapıyoruz? Kıymetli gelenlerimize bilgilendirme veriyoruz.
Evet, kesinlikle.
Daha ne olsun?
Daha yani bu kadar.
Sadece mandalina değil, her şeyi yüklüyoruz insanlara.
<laughs> Tabii kesinlikle.
O zaman ne diyoruz? Bu tür programına katkı veren İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Tunç Soyer'e, İsmail Başkanı ne yapıyoruz?
Çok teşekkür ederim Tunçsoyer'e. Çok teşekkür ederiz. İyi ki varlar.
Sevgili izleyenler, tabii bizler üreticileri dinliyoruz ama bir de buraya katılan kıymetli misafirlerimiz var. Onlara sözü verelim. Seferihisar'a nasıl geldiler? Seferihisar Mandalina Şenliği'ni niye tercih ediyorlar? Bir dinleyelim. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Sağ olun. Hanımefendi tanıyor muyuz?
Hayır.
Şimdi tanışalım bakalım bir.
Tanışalım.
Merhaba Nurgül ben.
Ben Fatma, memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Ne oldu şimdi?
Arkadaş olduk.
Evet, bu festivale katkısı ne oldu?
Zaten İzmirliyiz. Evet. Hayır, ben Ulucak Kemal Paşa'dan geliyorum.
Siz nereden geliyorsunuz?
Ben buradayım.
İşte güzel, ne güzel. Bak bir tanımadan birbirini tanıdı.
Seferihisarlıyım. Hoş geldiniz o yüzden.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Şimdi bir anlatın. Bu güzel festivallerin katkısı nedir? Neden buradayız ve bu tür üretimin önemi nedir?
Ha, biz yalnızca merakımızdan geldik mandalinaları görmeye ama gördük ki el sanatları mükemmel, reçeller, börekler, çörekler, her şey harika.
Bir mandalina'nın bir biri yok vallahi. Her şeyi var maşallah.
Her şey var, evet, her şey var.
Daha ne olsun?
Harika, çok güzel. Ben 9-10 sene oldu Seferihisar'dayım. Her sene ben de üretici olarak katılıyordum. Bu sene katılmadım ama geliyorum, geziyorum, dolaşıyorum.
Peki bu güzel festivale katkısı ne oluyor? Kıymetli gelen hem üreticilere hem tüketicilere.
Yani çok burada üreten insanlar var, onlara katkı. Bir de bu pandemi koşullarında zaten insanlar sıkıntı çektiler çok. Bu da onlara bir artı heyecan, ekonomik bütçelerine bir katkı olacaktır. Ben o yüzden mutluyum.
Şimdi bakın sevgili izleyenler, görmüş olduğunuz gibi bizler mandalina suyunu aldık. Mandalina'nın kendisini yedik. Kurutulmuşu da mükemmel. Yani bunu sevgili izleyenler yaz kış yiyebilirsiniz. Bir de mandalina'nın sevgili izleyenler sirkesi. Şok şok şok. Her şeyi gördük ama sirkesini de görmüş olduk.
Anlatın heyecanı, merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Bu kadar güzel bir bağlantı yeter mi?
Tabii ki çok teşekkür ederim.
Anlatın, her seneyi nasıl çekiyorsunuz? Mandalina şenliği nasıl gidiyor? Damarlarımıza bugün mandalina mı akıyor?
<laughs> Aynen, bugün çok teşekkürler öncelikle Seferihisar Belediyesi'ne böyle bir etkinliği düzenlemiş olduğu için ve böyle üreticilere, tarımla uğraşan kişilere bu fırsatı vermiş olduğu için. Bunlar tamamı kendi üretimimiz olan ürünlerdir. Hiçbirisi dışarıdan alınmıyor. Olabildiğince yerel üretime destek vermeye, çiftçiye destek vermeye devam ediyoruz. Kendi ürettiğimizi sıfır atık kapsamında, safi natürel olaraktan sıfır atık kapsamında farklı ürünlere dönüştürerekten destek veriyoruz. Katma değere dönüştürüyoruz hepsini.
Nasıl? Yani şimdi talepler nasıl? Mesela şu anda gerçekten bunun faydası nedir? Sirkesi de var, her şeyi oldu maşallah. Pastası var, böreği var, çöreği var. Maşallah mandalina yok yok.
Evet, mandalina özelinde birçok da ürüne dönüştürme imkanı oluyor. Sirkesi zaten C vitamini kaynağı olduğu için normal şeyler tükettiğimiz sirkenin yanında salatalarımızda da kullanabiliyoruz her şekilde. C vitamini kaynağı kendisi bildiğimiz üzere. Sirkesini bu yönde kullanabiliriz. Kurutulmuşları istersek cips olarak direkt tüketebiliyoruz. Sağlıklı vegan ürün oldukları için ve ilave şeker katkı malzemesi içermediği için 5 yıl sonra çok çok daha hayatımıza girmiş olacaklar ama öncelikle biz burada başlamış olduk zaten bu üretime.
Yani diyorsunuz ki ambalajı olan bilmediğimiz ürünleri yemek yerine, cipsini yemek yerine diyorsunuz. Doğal olan diyorsunuz ki evet, mandalina cipsini tüketin diyorsunuz.
Aynen, katkı malzemesi olmadan doğal, sağlıklı, hiçbir katkı maddesi, ilave şeker içermediği için çoluk çocuklarımıza da özellikle cips atıştırmalık olaraktan bunları üretebiliyoruz.
Bir tane verin bakalım, cipsi görelim bakalım. Bir insanlarımız nasıl yiyor.
Tabii ki.
Şuradan bir tane bir tadına bakalım sevgili izleyenler. Şu anda bakın cipsi nasıl yiyorum. Öyle sağlıksız yerleri ben şu an ne yapıyorum? Şu anda örnek olsun diye C vitamini ne yiyorum?
Mandalina kurusu.
Bir tane siz de yiyin lütfen. Örnek olmamız için. Bakın cipsi yiyorum. Abiler bana bakıyor, veriyor mu vermiyor mu? Sizi duyuyorsunuz. Kıt kıt kıt. Maşallah ne oldu şu anda?
C vitamini deposu almış olduk.
Depomuz şu anda bomba gibi oldu.
Enerjimiz doldu. Evet.
Seferihisar'ın mandalina şenliği ne kadar önemli oluyorsa kara kılçık sevgili izleyenler ekmeği de, buğdayı da, makarnası da, her şeyi de önemli oluyor değil mi?
Evet, önemli tabii ki. Doğal bir buğday.
Ata tohumu.
Öncelikle ata tohumu.
Sağ olsun Tunçsoyer Başkanımız bir avuç tohumla.
Onun öncülüğünde evet gerçekten öyle çoğaldı ve her yere de yayılmaya devam ediyor. İnşallah daha çok artarak devam etsin. Sağlıklı buğdayı herkes ulaşsın.
İlgi nasıl? Yani şu anda kara kılçık buğdayını öğrenmeyenler, ekmeğini öğrenmeyenler yavaş öğrenmeye başlıyor. Bu ekmeğin bir özelliği var. Katkı maddesi yok. Bayatlama özelliği yok.
Ekşi maya, ekşi maya unla sırf kara kılçık unundan üretiliyor. Kaya tuzu ayrıca. Yani bilmeyen de en azından hani bir tadına bakıp fikir sahibi oluyor. Doyuruculuğunu ve doğal bir buğday Doğal bir buğdaydan üretildiğini hani öğrendiklerinde de aa alalım filan oluyorlar. Gerçekten öyle.
Yani hem bizi tok tutuyor hem de ne yapıyoruz?
Hı hı. Öyle.
Bunu ne yaptık şu anda?
Eriştesi. Hı hı.
Eriştelerinde kurduk. Yani tam bir ne oluyor? Doğal, katkısız ve tabii ki sağlık açısından çok çok önemli şeyleri ne yapıyoruz? Midemize sevgili izleyenler bunu yüklüyoruz. Seferihisar Mandalina Şenliği üstüne kata kata ne yapıyor? Devam ediyor. Kıymetli eşiniz, kıymetli kızınızla birlikte gene bugün burada ne yapıyorsunuz? Buraya gelen vatandaşlarımıza neler anlatıyorsunuz? Sizi dinliyorum.
Öncelikle şöyle, bizim iki şapkamız var. Tabii ki bütün böyle kadim tohumların Can Yücel Tohum Merkezi ile birlikte Seferihisar'dan çıkışı, ilk Cittaslow oluşu, bunlar çok değerli ama bunların devamı da var. Can Yücel Tohum Merkezimiz Bornova'da açıldı. Onun dışında bizim bu sene 2022'de gerçekleşecek olan İtalya'dan sonra İzmir'de gerçekleşecek olan Terra Madre 2022 İzmir fuarımız, gastronomi fuarımız var ve onun tanıtımı için de buradayız. Bu kadim topraklarımızın, kadim kültürümüzün herkes tarafından tanınıp bilinmesi bizim için çok özel.
Yani buradaki sevgili izleyenler şunu diyebiliyor hanımefendimiz. Öyle güzel görünen standdakileri parayla alamazsınız. Çünkü burada büyük bir üretim var, burada büyük bir yatırım var, burada tam bir gelenek ve görenek var. Tam bir tohum merkezi diyoruz. Adına yakışır. Bunlar öyle parayla pulla biçilemez. Kıymetini ne yapmamız lazım?
Aynen öyle. Bilmemiz gerekiyor.
Bilmemiz lazım. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Hakan Bey'imiz yine gülebilir. Ne diyor? Köylü milletin.
Efendisidir.
Sevgili izleyiciler bakın şu görmüş olduğunuz Can Yücel Tohum Merkezi'ndeki tohumlarımız yeşerdiği zaman dallara vuruyor. Dallardan ne yapıyor? Çiçek açıyor, mandalina oluyor, suyu oluyor, pastası oluyor, her şeyi oluyor. Doğru mu? O zaman ne yapacağız?
Doğrudur.
Tohumlarımıza sahip çıkacağız.
Tohumlarımıza sahip çıkacağız. Tohumlarımızı sezonunda dikeceğiz. Saklarken serin ve kuru yerde saklayacağız. Ve yediklerimizden keyif alacağız. Tohum merkezimizin amacı insanlara yerli ve kaliteli ürün yedirmek ilk başta ve insanları üretime teşvik etmek. Son zamanlarda en büyük problemimiz tüketimin artması, üretimin azalması olduğu için kaliteli ürün, sağlıklı ürün diyoruz ve kesinlikle yerli tohum diyoruz.
Değil mi? O zaman ne yapıyoruz sevgili izleyenler? Bakın yerli tohumu şu an. Ben sonra bakar mısın havaya? Kuş geçiyor, kuş. Kuş geçti. <laughs> İşte bakın sevgili izleyenler gerçekten çok çok kıymetli. Baksana Bensu'nun bakışına, hanımefendinin bakışına. Bunlar öyle kolay verir mi bana bunları?
Can Yücel'den gelip almaları lazım. Bizim büromuz orada vardır.
Aynen, onu söylüyoruz.
Can Yücel.
O yüzden ne yapıyoruz? Bu işe emek veren İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Tunç Soyer'e ve devamını getiren belediye başkanlarına ne yapıyoruz? Teşekkür ediyoruz.
Aynen, aynı şekilde ve bir dipnot eklemek istiyorum.
Buyurun.
Can Yücel Yerel Tohum Merkezi'ne gelip tohum alamayan vatandaşlarımız varsa Seferihisar Belediyesi'ne başvurup bizden tohum talebinde bulunabilirler. Kargo ile kendilerine yolluyoruz. Kimseyi yerli tohumsuz bırakmıyoruz.
Bakın sevgili izleyenler, tohum merkezine aldık, bakın mandalina kurutulmuşlarını görüyorsunuz. Mandalina sevgili izleyenler lokumunu görüyorsunuz. Yani burada sevgili izleyenler tohum üzerine yok yok.
Her şey var.
Anlatın maşallah nasıl gidiyor festivalimiz ve bu festivalimizin katkısı ne oluyor sizlere?
Şimdi gayet güzel gidiyor. Festivalin katkısı tabii ürettiğimiz ürünlerimizi burada tüketebiliyoruz yani kooperatif olarak. Bir Seferihisar Doğan Bey kooperatif olarak bu işleri yapan bir kooperatifiz. Ayrıca internet sisteminde de her yere gönderiyoruz.
Heyecan nasıl?
Türkiye'nin çok güzel. Çok güzel. Sizler de heyecan veriyorsunuz tabii.
Sağ olun. Türkiye'nin her tarafına ne yapıyorsunuz bunları?
Bunu internet sisteminde gönderebiliyoruz.
Değil mi? Merhabalar.
Mükemmel, merhabalar.
Mutlu muyuz?
Çok.
Nereden geliyoruz?
Kemal Paşa.
Oo, Kemalpaşa'dan. Ne yaptınız? Tatlımız geldi mi? Kirazımız geldi mi?
Daha zamanı var.
Evet.
Zamanı var.
Anlatın. Bugün nasıl bir heyecan var Seferihisar'da?
Güzel. Hoş.
Festivallere gelmek sizi mutlu ediyor mu? Bu tür festivallerin katkısı ne oluyor?
Tabii ki mutlu ediyor, etmez olur mu?
Ediyor. Nasıl oluyor?
Çok. Kimim ben? Torbalı'dan. Katil hatırladın mı?
Hatırlamaz mıyım? Hatırlamaz mıyım? Bizim kıymetli izleyicilerimiz bizim başımızın tacıdır.
Aynen. Devamlı festivallerin müdaviniyimdir.
Eyvallah.
Yani Murat nerede, ben orada.
Bugün de mükemmel bir ortam. Harikasınız. Harikasınız.
Güzel.
Teşekkür ediyoruz.
Süper, süper.
Mandalina Şenliği devam ediyor.
Aynen öyle.
Sayın Başkanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Güzel.
Evinize geldiniz, Seferihisar'a geldiniz. Doğuş şehrimiz. Kıymetli eşinizle birlikte renk verdiniz. Bugün ev sahipliği yapan sizlere teşekkür ediyoruz. Mandalina Şenliği bahane ediyoruz. Bugün her yer turuncu. Gerçekten meyvelerinizi görüyorsunuz. Öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanı olarak neler söylemek istersiniz? Bugün nasıl bir gurur var? Kıymetli Belediye Başkanımız.
Evet, sağ olun. Ya bir kere tabii çok gururluyum. Yani onlarca yıl boyunca yapılmayan bir festivali tekrar başlattık. Ve Seferihisar Belediyesi bugün o bıraktığımız mirasa sahip çıkıyor. Biz de destek olmaya devam edeceğiz. Yani bu sadece gülelim eğlenelim diye yapılan bir şey değil. Mandalina'nın katma değerini üreticiye de tüketiciye de hatırlatmak istiyoruz. Kıymetini, önemini hatırlatmak istiyoruz. O nedenle daha fazlasını yapacağız.
Başkanım gerçekten tebrik ediyorum sizleri. Büyükşehir Belediye Başkanı olduğunuz zaman bu yana hiç duymuyorsunuz. Bu yoğun enerjiyi öncelikle neye bağlarsınız? Kusura bakmayın biraz sizi böyle biraz yoruyorum gibi ama kıymetli insanlarımız sizleri çok seviyor. Kıymetli eşinizle birlikte başka bir tarım mümkündür. Evet. Projelerinde bizler çoğu yere gittiğimiz zaman pazar yerleri olsun sizlerle ilgili çok güzel ve kıymetli eşinizle ilgili güzel düşünceler alıyoruz. Bunu neye bağlarsınız? Bu enerjiyi neye borçlusunuz?
Çok seviyoruz. Çok seviyoruz. Yani bu memleketi, bu memleketin insanlarını aşkla seviyoruz. Onlara layık olmaya çalışıyoruz. Bize verdikleri desteğe layık olmaya çalışıyoruz.
Enerjimizin kaynağı onlar. Başkan'a teşekkür ediyorum. Seferihisar halkına ve İzmir'e verdiğiniz katkılarından dolayı.
Sağ ol, sağ ol.
Bizim Seferihisar için en önemli günlerden biriyiz. Sağ olsun İsmail Başkanımızın davetiyle bugün bir araya geldik Seferihisarlarla. Üreticiler olarak da dediğim gibi inşallah güzel günleri göreceğiz, düze çıkacağız. Şu an sıkıntı büyük.
Bu sizde nasıl bir gurur var? Burası eviniz zaten ama öncelikle güzel bir katılım var ve gerçekten tarıma vermiş olduğunuz desteğin de bugün meyvelerini görüyoruz. Kıymetli başkanımız da bunu devam ettiriyor. Bununla ilgili düşüncelerinizi alayım.
Tabii hep beraberiz, hep beraberiz.
Neden tarım önemli?
Kooperatifimiz zaten burada, İsmail Başkan'la da bütün çalışmalarımız 10 sene nasılsa şimdi de aynı şekilde artarak devam ediyor.
Teşekkür ederim. Renk verdiniz. Festivalimiz hayırlı uğurlu olsun diyoruz inşallah.
Sağ olun. Çok
Kıymetli başkanım, iki üç cümle siz neler söylemek istersiniz? Ev sahibi olarak bugün nasıl bir ambiyans var? Bugün kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soyer'in getirmiş olduğu bayrağı iyi bir yere sizler de götürüyorsunuz. Ve bugün de her şey mükemmel. Güzel bir katılım var. Duygularınızı alayım.
Evet ya, sağ olsun Tunç Başkanımız bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Gene o günlerden birini yaşıyoruz bugün de. Kalabalığın coşkusu çok güzel. En önemlisi üreticinin burada olması ve tüccarların buraya gelip burayı ziyaret etmesi, üreticinin malına değer katması buradaki bu şenlik, bugünkü bu yaptığımız şeyin amacı. İnşallah umarım amacına ulaşır. Seferihisar'daki herkes alın terinin karşılığını alır.
Tekrar bir aradayız. Gerçekten güzel bir ambiyans var. Seferihisar 2 yıldan bu yana güzel bir özlem yaptı. Sizler sahnede güzel bir konuşma yaptınız. Tarım çok çok önemli diyoruz. Bugün de tarımın meyvelerini görüyoruz. Kıymetli vekilimiz İzmir'in çalışkan vekili neler söylemek ister?
Sağ ol. Tabii üreticilerin bütün Türkiye genelinde çiftçilerimizin çok zorda olduğunu biliyoruz. Bu mazot fiyatları, gübre fiyatları, elektrik fiyatları, sulamada kullandıkları artezyen için inanılmaz bir mücadele veriyorlar. Türkiye'de gezmediğim vilayet kalmadı. Bu sene ekmeyeceğim diyor. Niye diyorum? Ektiğimin karşılığını yaptığım masrafı çıkaramadım diyor. Hiç olmazsa zarar etmem. Bu şekilde dolayısıyla ekmeyince de ihtiyaç karşılanmıyor. Bu sefer dışarıdan ithal ediyorlar. Dışarıdan ithal edince daha yüksek paralar ödüyorlar. Yani Türkiye'deki çiftçiye hak ettiği değeri vermiyoruz. Gidip dışarıdan ithal nohut, pirinç, mercimek vesaire getiriyoruz. Bu yanlış bir politika. Bu politikayı inşallah iktidarımıza değiştireceğiz.
Sayın Vekilim merhabalar.
Merhaba.
Tekrar bir aradayız. Güzel bir ambiyans var.
Evet.
2 yılın bir özlemi var.
Evet.
Seferihisar Mandalina Şenliği bahane diyoruz her zamanki gibi. Ortam, muhabbet, kaynaşma şahane diyoruz.
Evet. Evet.
Kıymetli vekilimiz neler söylemek ister? Bugün nasıl bir ambiyans var Seferihisar'da?
Ya tabii bu pandemi döneminde insanlar gerçekten çok sıkıldılar. Ben yukarıdan baktığımda aileleriyle, çocuklarıyla buraya gelmişler. Bir panayır havası var burada.
Aynı zamanda biliyorsun 21. Mandalin şenliği olduğu için mutlaka çiftçilerin de köylülerin de mesajını vermek için buraya geldiler. Dolayısıyla siz de biliyorsunuz biz yıllarca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çok uyardık. 751 milyar lirayı maalesef betona yatırdılar. Şimdi beton olduğu yerde zeytin olmaz. Beton olduğu yerde pamuk olmaz. Mandalin olmaz, portakal olmaz. Yani sebze meyve olmaz. Yani dolayısıyla keşke 751 milyarı biz tarıma, köylüye, çiftçiye vermiş olsaydık. Önce köylü, sonra çiftçi, sonra Türkiye kurtulurdu.
Evet kıymetli izleyenler, Şehrin Nabzı programında ben Murat Gökhan, kameraman Hakan Biber abimizle birlikte elimizden geldiği kadar Seferihisar'a sevgili izleyenler Mandalina Şenliği'ni sizlere tanıtmaya, üreticiyi, tüketiciyi, kıymetli katılımcıları dinlemeye çalıştık. Bizler sevgili izleyenler bu tür yaptığımız yayınlarda herhangi bir ücret almıyoruz, içerik üretmekte. Lütfen sizler de bu güzel programlarımızın artması için İzmirtube kanalına abone olmanızı, beğenmenizi, paylaşmanızı tavsiye ediyoruz. Bizim en büyük destekçimiz sizlersiniz. Sizin desteğiniz, sizin paylaşımınız, sizin güzel yorumlarınız sevgili izleyenler bize daha hareket verir, daha cıvıl cıvıl görüntü verir. Bugün de sevgili izleyenler çok keyifli ayrıldık bu güzel alanımızdan. Umarım siz de sakin şehirde yaptığımız mandalina şenliğinden çok keyifli ayrılıyorsunuzdur. Bizler de sevgili izleyenler Şehrin Nabzı programında bu güzel çekimlerimizin sonuna geldik. İzmir'in farklı bölgelerinde Şehrin Nabzı programında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.